İyi akşamlar efendim. Engin Gayrimenkul Arsa Ofisi'nin katkılarıyla Turhan Çakır'la Sevdamız Tokat programına hoş geldiniz. Programımıza mesaj yoluyla katılmak isteyen izleyicilerimiz cep telefonlarınızın mesaj yaz bölümüne girip Ekin yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra mesajlarınızı Türkiye genelinden 2353'e, Almanya'dan 99699'a gönderebilirsiniz. Programımıza canlı katılmak isteyen izleyicilerimiz 0212 alan koduyla 397 17 27 nolu telefonlardan bizlere ulaşabilir. Program sunucumuz Turhan Çakır'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Hiç kimsenin hiçbir cana kıymadığı, bir uçtan bir uca sevda türkülerinin söylendiği, yoksulluğun değil insanca yaşamın hakim olduğu bir dünya özlemiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok değerli Ekin Türk izleyicileri, sizler ekranlarınızın başına, çok değerli konuklarım, sizler de stüdyomuza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Bizler her hafta bu ekranlardan sevdamız Tokat, sevdamız Anadolu, sevdamız Aydınlık Türkiye diyoruz değerli dostlar. Ve programı hazırlayan Tokat İli Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı, çok değerli Başkanı Murat İlter'e huzurlarınızda bir kere daha teşekkür ederim. Bir alkış da kendisine gönderelim.
Sevgili dostlar, bizler cam aynadan bütün dünyaya kültürümüzü, örfümüzü, adetlerimizi, türkülerimizi gönderiyoruz. Ve biz her hafta kah Anadolu'ya gidiyoruz, kah buradaki sivil toplum örgütleriyle köyümüzü, derneğimizi, kasabamızı konuşuyoruz. Ve her hafta sizlere çok değerli bir derneğimizi alıyoruz. Onu tanımaya çalışıyoruz ve türküler eşliğinde elbette. Bu hafta sizlere Sivas, Yıldızeli, Yakupköy Derneği'ni getirdik ve zaman kaybetmeden çok değerli başkanım Turan Ateş'i huzurlarınıza davet ediyorum. Başkanım. Merhaba başkanım.
Merhaba efendim.
Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Başkanım, seninle bir iki haftadır konuşuyoruz değil mi?
Aynen öyle, evet.
Ve bu an için konuştuk değil mi?
Bugün için.
Yakupköy Derneği'ni konuşalım, cam aynadan bütün dünyaya yansıtalım.
Elimizden geldiği kadar.
Heyecan var mı biraz?
Vallahi şu anda var. Ne kadar söylesem yalan yani, var.
Var ama yani ne olsun. Vara da yok diyemez ki. Evet. Başkanım, bu akşam Yakupköy Derneği'ni konuşacağız. Geleneklerimizden, göreneklerimizden bahsedeceğiz. Kah Sivas'a da gideceğiz. Ve hazırlıklı gelmişsiniz. Yöresel yemeklerimiz var, folklorumuz var değil mi başkanım?
Evet, yöresel yemeklerimiz var. Folklor ekiplerimiz var. Değerli köylülerim buraya kadar zahmet etti geldiler. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi burada yalnız bırakmadılar. Elimizden geldiği kadar Yakup Köyü'nü tanıtacağız bugün.
Peki hazır buradayken neler söylemek istersin? Ekin Türk ekranlarında dostlarımıza, uzaktan izleyenler de var. Neler söylemek istersin başkanım?
Öncelikle yurt dışındaki yaşayan tüm Yakup köylerine ve Yıldızeli çevre köylerine. Daha sonra yurt dışında izleyen, ki biliyorum bugün bayağı kişiler izliyor bugün burayı. Hepsine ekranları başında iyi seyirler diliyorum. Burada olmaktan inanın gerçekten mutluluk duyuyorum. Yakup Köyü adına. Köyümüzün buralara taşıyabilmek için çok bedeller ödeniyor. Ve sizler özellikle ekran başındaki Yakup Köyler ve stüdyodaki Yakup Köylerin buna destek verdiği için de ayrıyeten hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bir kere başkanım, bu saatte, tatil gününde stüdyomuza kadar gelen, derneğine gönül veren, yürek olan dostlar, lütfen kendinizi bir alkışlar mısınız? Kameraman arkadaşım da bir görsün şu coşkuyu, şu güzelliği görsün.
Evet başkanım, sohbetimizin geri kalan kısmını yerimizde edelim. Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi İstanbul trafiği yoğun. O anlamda federasyon başkanımız da apar topar geldi. Hazır mı bilmiyorum ama birazdan o zaman alacağız kendisini. Ve ben yerime de geçeyim. Hemen bir türküyle başlayalım derim. Hemen bir canlı canlı türkülerle ve alkışlarla başlayalım diyoruz dostlar.
Duman çökmüş yaylasına dağına, bir başkadır Sivas eli bir başka. Kurban olam kardeş diyen dillere, suları bir başka, seni bir başka. Ah bizim eller bir başka. Kızılırmak nehri Sivas'tan akar, kışları soğuktur yazları yakar. Ozanlar diyar aşıklar çıkar, Veysel'in sazının teli de bir başka. Pir Sultan Abdal'ın adı da bir başka. Ozanlar diyar aşıklar çıkar, Veysel'in sazının teli de bir başka. Aman. Yakup Göypalas danışman bir başka. Deveyi düzde gördüm, sürmeyi gözde gördüm. Şükür olsun Mevla'ya, seni bu gözde gördüm. Deveyi düzde gördüm, sürmeyi gözde gördüm. Şükür olsun Mevla'ya, seni bu gözde gördüm. Gel kız gel yanıma, seni saram canıma. Seni almazsam bu göz kıyaram bu canıma. Gel kız gel yanıma, seni saram canıma. Seni görmezsem bu göz kıyaram bu canıma. Deveyi düz öldürür, sürmeyi göz öldürür. Yedi kılıç kesmez, bir acı söz öldürür. Deveyi düz öldürür, sürmeyi göz öldürür. Yedi kılıç kesmez, bir acı söz öldürür. Gel kız gel yanıma, seni saram canıma. Seni almazsam bu göz kıyaram bu canıma. Gel kız gel yanıma, seni saram canıma. Seni almazsam bu göz kıyaram bu canıma.
Eyvallah. Ya Nurettin ne yaptın böyle ya? Maşallah.
Eyvallah, teşekkür ederim abi.
Nurettin kardeşime bir alkış alalım lütfen.
Eyvallah.
Ve Müjdat kardeşime de bir alkış alalım. Sanatçı dostlarımız bizlerle olacak bu akşam. Yüreğine sağlık dostlarımızın, sağ olun. Ve derneğimizin folklor ekibine de bir alkış alabilir miyiz lütfen?
Başkan bana bir hafta önce dedi ki, Turan abi dedi, programa gelirken yemek yemeden gel dedi. Dedim niye? Analarımıza da bir alkış alalım. Bu akşam yüreklerine sağlık. Sağ olun, elinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.